Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, acil durum videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz her zaman bu saatlerde video çekmem. Şu an saat bir elli ama çekiyorsam bir sebebi vardır. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi sebeplerine geleyim. Yani çok ciddi ve tehlikeli sinyaller var arkadaşlar. Eğer bir saat on dakika sonra haftalık kapanış bu seviyelerde gelirse hani gerçekten tehlikeli. Şimdi bunu korkutmak için söylemiyorum. Piyasamız ters köşe üzerine çalışıyor ama bu sinyali de göz ardı etmemek lazım diye düşünüyorum. Şimdi ilkinden başlayalım. Haftalıkta Moving Average elli, M A elli, kırmızı ortalama. Biliyorsunuz haftalardır, iki aydır bu çizgi üzerinde duruyorum ben. Hani önemli olduğunu söylüyorum. Altında haftalık kapanış gelmeyecek. Şu an biz orayı zorluyoruz. Haftalık kapanışa da bir saat sekiz dakika kaldı. Şu an şöyle bakınca altında olduğunu görüyorsunuz. Bakın çizgi grafiğini açtım. E, M A ellinin altındayız. Bu önemli. Yani bu şekilde hafta kapatmaması gerekiyor. Ha olur ya, ters köşe yapar, o ayrı. Ama stopsuz sakın uyumayın. Yani stopunuzu koyun, köşede dursun. Şimdi bu M A ellinin kırılımı ne anlama geliyor? Şöyle göstereyim size. Bakın mesela iki bin on sekiz ayı piyasasında Bitcoin yirmi binden düşüyor. Bütün bu ortalamaları test ediyor. En sonunda M A elliye düşüyor. Oradan tepkisini alıyor. Yani buna benzer bir tepki bekliyordum ben. Biliyorsunuz. Gelmedi maalesef. Ama bu M A ellinin kırılımından sonra ne oluyor? Ona bakalım. Gördüğünüz gibi kırmızıyı kırdıktan sonra retest yapıp sert bir düşüş geliyor arkadaşlar. İlerleyen haftalarda bunlar haftalık mumlardır. Kırdıktan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz hafta sonra tepki yükselişine giriyor arkadaşlar. Yani iki ay boyunca negatif bir hava oluşuyor. Öyle bir sinyalden bahsediyorum. Daha da ge- geçmişe inelim. Geçmişte de iki bin on dört ayı piyasasında bütün bu ortalamaları test ediyor. M A elliye düşüyor, tepkisini alıyor. Daha sonra burada altına bir tane hafta kapatıyor arkadaşlar. Ağustos iki bin on dört. Ondan sonra beş yüz on yedi dolardan yüzde ellilik bir düşüş yap, iki yüz yetmiş dolara kadar gevşiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani önemli bir sinyaldir. Bizim haftayı ortalama üzerinde kapatmamız lazım. Şu an nerede bu ortalama, bir bakalım. Şöyle otuz bir bin dokuz yüz seviyesinde, yani oranın üzerinde hafta kapatmamız lazım. Bir saat içinde şöyle dört yüz dolarlık yükselişin gelmesi gerekiyor ve üzerinde hafta kapatması gerekiyor. Bu birincisi. Yetiyor mu bu haftalık kapanış? Ona geleyim şimdi. Diğer tehlike sinyaline geleyim. O da E M A Ribbon arkadaşlar. Şöyle açtım onu da. Bu da farklı bir indikatördür. Şöyle göstereyim.
Bakın bu ortalamaların altındaysak çok negatif. Görüyorsunuz haftalıkta bu ortalamaların altına kırdığı an sert bir düşüş geliyor. Daha sonra ilerleyen haftalarda retest hareketi. Daha da geçmişe inelim. Şöyle. Bakın mesela oradan önce destek almış, tepki yükselişi. Altında haftalık kapanış geldikten sonra çok sert bir düşüş geliyor Bitcoin'da. Çok uzun sürüyor. Yani haftalık bazda ayı piyasası derinleşiyor. Onu da görüyoruz. Bakın boğa piyasasındayken de yeşil renk üzerindeyiz. Şöyle. E şimdi de altına kırmak üzere. Yani haftalık kapanışla M A elli altında gelirse, bu ortalamaların da altında gelirse iki taraftan da tehlikeli sinyaller almış oluruz. Diğerine geleyim. Bir diğeri de biliyorsunuz meşhur bir indikatörüm var benim. Boğa piyasası tepesini bununla teyit etmiştik aylar önce. Hani diyordum ya, bu iki çizgi kesişince yeşille kırmızı ayı piyasası başlar. Ve nokta atışı tam o seviyeden ayı piyasası başlamıştı. Ve biz bu indikatörü ara ara değindik. Turuncu çizgiye kadar düşüş, oradan genelde bir tepki yükselişi gelir diye konuşmuştuk. Daha önce biz oraya dokunduk arkadaşlar. Bakın turuncu çizgi, oradan tepki yükselişi geldi. Şimdi bir daha test ediyor. Ve gelinen noktaya bakıyoruz. Haftalık kapanış negatif gelirse, e, biz iki gün önce bu ortalamanın altında gün kapatmışız. Bir gün daha kapatmışız. Bir gün de altında kapatacağız misal. Üç tane günlük kapanış. Yani bu ortalamanın kırılımı da teyit edilmiş olur. Daha önce bu ortalama kırılınca ne olmuş? Yani şimdi gerisini siz düşünün arkadaşlar, yapasım geliyor ama maalesef mobilden çekiyorum. O hareketi çekemiyorum arkadaşlar. İdare edin. Yarın söz bir kere yaparız onu. Bakın mesela iki bin on sekiz ayı piyasasında ilk etapta turuncudan tepki yükselişine gidiyor. Gördüğünüz gibi ve şu noktada tam Mayıs iki bin on sekiz. Zoom yapayım. Bakın altında günlük kapanışlar geliyor. Ondan sonra turuncu direnç haline geliyor. Turuncu kırılmadan çok sert bir düşüşe yakalanıyor insanlar. Nereden nereye düşüyor? yedi bin yedi yüz dolardan dalga dalga beş bin yedi yüz dolara kadar gevşiyor. Gördüğünüz gibi. Yani şu anda bir Golden Ratio Fibonacci'nin en alt çizgisinin altında üçüncü günlük kapanışını yapmak üzere Bitcoin.
İkincisi haftalıkta M A elli altında hafta kapatmak üzere. Üçüncüsü ise E M A Ribbon'da haftalık bazda son ortalamanın da altında kapatmak üzereyiz. Yani ne yapmak lazım? Bence tekrar bu turuncu çizgi üzerinde günlük kapanış gelmedikçe izlemekte fayda var arkadaşlar. Yani kabaca otuz bir bin, ee, bakalım tam rakam vereyim. Şöyle otuz bir bin iki yüz yapalım. E, otuz bir bin sekiz yüz elli yapalım. Bugün için geçerli. Yarınsa otuz iki bin olsun. Yani bu saatten sonra otuz iki bin üstüne günlük kapanışların gelmesi gerekiyor. Bu olmadıkça izlemekte fayda var arkadaşlar. Eğer haftalık kapanış kötü gelirse bir saat sonra. Dediğim gibi olur ya, hani ben bu sinyalleri paylaşıyorum. Yükseliş de gelebilir. Ona bir şey diyemem. Ama bu sinyalleri baz alırsak, geçmişi de baz alırsak genelde negatif yansıdığını görüyoruz. Ki bugün düşen trend kırılmıştı ve tekrardan sert düştü. Yani normalde düşen trend kırıldı mı yükseliş gelir değil mi? Veya bir destek kırıldı mı düşüş gelir. Ama son iki haftadır bunların tam tersi oluyor. Destek kırılıyor, düşüş bekliyorsun, yükseliş geliyor. <laughs> Yani tam tersinden yapıyorlar. Hani bunu da baz alırsak bir ters köşe ihtimali de var tabii ki. Ama temkinli gideceksek şöyle otuz iki bin üzerinde günlük kapanış gelmedikçe bekleyelim. Yani çok bir fark yok. Yani alt tarafı beş yüz dolar yükselmesi lazım ve gün kapatması lazım. Yani treni de kaçırmış olmayız diye düşünüyorum. Ha olur ya, yarın şöyle yüzde yirmilik bir pump gelir. O da kader kısmet deriz artık, ne yapalım. Yani kumar oynamayı seviyorsak Bitcoin'da bekleriz, örnek vereyim. Ama hani tehlike var, dikkatli olalım diyorsak o zaman günlük kapanışları beklememiz lazım. Şöyle olumlu bir günlük kapanışı beklemek lazım diye düşünüyorum. Yani bu sebepten dolayı sizi bu saatte rahatsız ettim. Yani, e, umut kesilmez tabii ki, daha bir saat var kapanışa. Belki pump yaparlar haftalık kapanıştan önce. Pozitif bir şekilde kapatırlar. Ama dediğim şekilde kapatırsa temkinli olmakta fayda var. Uyuyacaksanız da stopunuzu koyun, öyle yatın derim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.